Türkiye Gençlik Birliği Amerikalı askerleri uyardı. Türkiye'de gezerken dikkatli olun çünkü biz de orada olacağız.
Bundan sonra herhangi bir Amerikan gemisi Antalya'ya, İzmir'e, Muğla'ya, Çanakkale'ye nereye gelirse gelsin, Türkiye Gençlik Birliği Türkiye çapında alarm borusunu öttürecek ve nerede Amerikan gemisi varsa oraya bu sefer 8 arkadaşımızla değil binlerce arkadaşımızla gideceğiz ve yakaladığımız Amerikan askerinin başına çuvalı geçireceğiz. Bu irade beyanımızı ve kararımızı kamuoyuna açıklıyoruz. En çok da bu görüntüleri saklayan emniyet içerisindeki Amerikan subaylarını seven ekibe duyuruyoruz.
Türkiye Gençlik Birliği üyeleri 20 Ekim 2011 tarihinde Bodrum'a demirleyen ABD donanmasına ait gemide görevli subayın kafasına çuval geçirmişti. Ancak olay anında çekilen fotoğraflar ve kamera kayıtlarına emniyet güçleri el koymuştu.
Biz emniyete açıkça çağrıda bulunuyoruz. Bu görüntüleri Türkiye Gençlik Birliği'ne verin. Dava dosyasına koyun. Bu dava dosyasına koymamak suçtur. Görüntülerin yeri dava dosyasıdır, kamuoyudur. Verin milletimize moral verelim. Verin milletimize güç verelim. Bölünmeye çalışılan, Cumhuriyetin yıkılmaya çalışıldığı dönemde milletimize güç verelim, moral verelim. Türk emniyetinin görevi Amerikan askerinin arkasını toplamak değildir.
Soruşturmada gizlilik kararı kaldırıldı ve bütün deliller Ankara Beytepe Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı'na gönderildi. Türkiye Gençlik Birliği görüntülerin bir an önce ortaya çıkarılmasını istiyor.
Sizin Amerika ile olan ikili anlaşmalarınıza göre bizler suç işledik. Bir müttefik ordusunun, yani Amerikan ordusunun buradaki askerlerine fiilen bir saldırıda bulunduk, kafasına çuval geçirdik ve bu suçtur. Biz bu suçu kabul ediyoruz. Yargılanmaya hazırız. Hatta bunu sizden daha çok istiyoruz. Biz yargılanmaya hazırız. Yeter ki bu görüntüler kamuoyuna mal olsun. Bu deliller yok edilmesin.